Yakıyoruz gemileri. Canınız isterse gelirsiniz düğüne.
Evlenemezsin onunla, tamam mı? Yapma!
Ne istersem yaparım. Yaman ve Feraye dev bir yalanmış ya.
Kiminle evleneceğini biliyorum.
Gözümün içine baka baka beni kandırıp bebeğimi mi öldüreceksin? Hiçbir şey yapamayacaksın.
Ona bunu kim yaptıysa bütün sülalesini sileceğim dünyadan.
Şüphelendiğin birileri mi var?
Var.
Bora'yı bu hale getiren Gülsoylar mı?